Bu kez pek bir afilli yalnızlık, ağlatan bir kadın kadar düşman, ağzı bozuk üstelik bırakmıyor acıtmadan. Bu kez pek bir afilli yalnızlık, ağlayan bir kadın kadar düşman, tuzaklar kurmuş üstelik bırakmıyor acıtmadan. Bitiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm. Bitiyorum her nefeste, ne halim varsa gördüm. Çok koştum, çok yoruldum ve şimdi ben de düştüm.
Böyle şeyler söylediği zaman Doğan'ın halini düşündüm. Çok üzüldüğünü düşündüm. En başta Doğan için üzüntülüyüm. Ve Doğan'ın da yanlış anlaşılmasını, algılanmasını istemem. Ee, Doğan'la da zaten sonradan konuştuk. Böyle şeylerin olmadığını söyledi. Yanlış anlaşılmalar olabilir diye düşünüyorum ben. Ee, bir ortam içerisinde e, yanlış sözler edilebilir ama bunun aktarımı nasıl ol- olursa siz e, öyle anlarsınız. Hani belki bir şakayla karışıktı ya da neyse, her neyse sonuçta e, olmuş olsa bile e, Doğan on sekiz yaşında, bunu da unutmamak gerekiyor ve çıkarmamamız gerekiyor. E, bir aydır şarkı söylüyor bu çocuk. Eline mikrofonu alıyor, ilgi oluyor. E, herkes, bütün diğer yarışmacılar için de böyle. E, bir anlık bir yıldız e, olmak bile insanlarda çok şey değiştirebilir. E, yeni karşılaşıyorlar böyle şeylerle. E, bu ilgiden de değişik e, şeyler çıkabilir ama ben zannetmiyorum ki Doğan, Doğan'ın içinde böyle şeyler var. Doğan e, süper bir çocuk. Ben ona çok güveniyorum. Çok da efendi, çok da kibar. E, hataları varsa e, onları düzelteceğine inanıyorum. Zaten kendisi de çok efendice özür diledi herkesten.